<laughs> Merhaba arkadaşlar. Sırada küresel ticaret var. Sevgili arkadaşlar, küresel ticareti zorunlu hale getiren bazı noktalar var. Bunlar nelerdir? Şimdi ham madde, üretim, bunlar sevgili arkadaşlar, ham madde bazı ülkelerde çok fazla. Teknoloji bazı ülkelerde yoğun. Sanayi bazı ülkelerde gelişmiş. Yani ülkeler kendi ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olmadıkları için küresel ticaret dediğimiz kavram ortaya çıkmış. Şimdi her türlü mal alım ve satımına, malın alım ve satımına arkadaşlar ticaret diyoruz. Şimdi bir iç ve dış ticaret olmak üzere ikiye ayrılıyor. Dünyada ticaretin başladığı dönem sevgili arkadaşlar Neolitik dönemdir. Yani Neolitik dönemde tarımın başlamasıyla beraber sevgili arkadaşlar ticaret başlamıştır. Tabii ki o dönemde takas usulü vardı. Daha sonrasındaki dönemlere baktığımızda Lidyalar döneminde madeni paranın icat edilmesi bu takas usulünün ortadan kalkmasını sağlamıştır. Ve günümüzde sevgili arkadaşlar teknoloji, artan nüfus ihtiyaçlarının çeşitlenmesi, ticaretin gelişmesini sağlamıştır. Özellikle sanayi devrimi ile beraber ticaret yoğunlaşmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, <clears throat> ticaretin 3 ana unsuru var arkadaşlar. Ham madde, üretim, pazar. Şimdi sevgili arkadaşlar, dünya çapına baktığımızda mesela bazı ülkeler ham madde bakımından zengindir. Örnek veriyorum. Rusya Federasyonu ham madde zengin, Kanada zengin, Norveç zengin, Nijerya zengin. Bunlar ham madde bakımından zengin. Bazı ülkelerde ham maddesi yetersiz olan ülkelerdir. Mesela örneklendirecek olursak Somali, Moğolistan, Japonya ham madde bakımından yetersiz. Fakat Japonya'nın bunlardan farkı şu. Japonya aynı zamanda teknoloji bakımından çok iyi. Bu da küresel ticaretin şekillenmesinde önemli faktör olarak ifade edilebilir. Mesela ham maddesi bakımından zengin olan ülkeler ham madde ihraç eder. Aynı zamanda pazar dediğimiz şey arkadaşlar ürünün tüketildiği, satışının yapıldığı bölgedir. Mesela Güneydoğu Asya dünyanın önemli pazar alanlarından biridir. Üretim ise bu tarımsal ham madde üretimi olabilir, hayvansal ham madde üretimi olabilir veya sanayi ham madde üretimi olabilir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, dünya geneline baktığımızda ham madde, üretim, pazar alanlarının farklı bölgelerde toplandığı görülür. İklimin uygun olduğu, su kaynaklarının bol olduğu ve verimli arazilerin bulunduğu bölgeler tarımsal ham madde alanları bakımından önemli sahalardır. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda mesela dünyada mısır üretiminde önemli bir yer. Çin'e bakıyoruz. Çin'de pirinç üretimi oldukça yaygın. Hindistan'da baharat üretimi, Rusya'da tahıl üretimi oldukça yaygındır. Mesela verimli çayırlar ve meralara sahip olan ülkelerde sevgili arkadaşlar hayvancılık gelişmektedir.
Mesela Amerika Birleşik Devletleri, Kuzeybatı Avrupa, Avustralya, Güney Amerika, Çin, Hindistan, buralarda hayvancılık faaliyetleri yaygındır. Tabii ki ABD'de, Kuzeybatı Avrupa'da, Avustralya'da, buralarda hayvancılık faaliyetleri daha çok modern yöntemlerle yapılır. Yani hayvansal ham madde bakımından zengin olan alanlardır. Mesela sıcak ve soğuk su akıntılarının karşılaştığı bölgeler daha çok balıkçılık faaliyetleri bakımından zengin olan alanlardır. Özellikle Norveç, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Peru, Şili, bunlar balıkçılık faaliyetlerinin yoğun olduğu alanların başında gelir. Ormanların geniş yer kapladığı bölgelerde sevgili arkadaşlar ormana dayalı sanayi kolları gelişir. Ormancılık faaliyetlerine baktığımızda Kanada, İskandinav ülkeleri. İskandinav ülkeleri dediğimiz nelerdir? İsveç, Norveç, Finlandiya, Rusya Federasyonu, Brezilya, bunlar orman ürünleri bakımından zengin olan ülkelerdir. Petrol, doğalgaz, kömür gibi enerji kaynakları çok olan bazı ülkelere baktığımızda arkadaşlar, mesela Orta Doğu petrol zengini bir bölge. Hazar Havzası petrol ve doğalgaz. Kuzey Afrika'da petrol çok. Rusya'da hem petrol hem doğalgaz. Venezuela dünyada petrol bakımından yani rezerv bakımından en zengin ülke. Amerika Birleşik Devletleri petrol, kömür bakımından zengin ülkelere örnektir. Peki dünyada sanayi, enerji ve hizmet üretim bölgelerine baktığımızda sevgili arkadaşlar, sanayi üretim bölgeleri Batı Avrupa, mesela Almanya, Fransa, İngiltere önemli örneklerdir. Kuzey Amerika'da ise özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada önemli örneklerdir. Rusya Federasyonu, Güneydoğu Asya'da mesela Çin'i örneklendirebiliriz. Japonya ve Güney Kore önemli sanayi üretim alanlarıdır. Güneydoğu Asya ve Doğu Asya'yı birleştirecek olursak. Enerji üretim alanlarında Orta Doğu özellikle petrol bakımından çok zengin. Rusya Federasyonu doğalgaz bakımından çok zengin. Kuzey Amerika'da kömür oldukça fazla, aynı zamanda petrol zengini bir bölgedir. Doğu Asya'da kömür çok fazla, aynı zamanda petrol bakımından da Orta Doğu kadar olmasa da sevgili arkadaşlar petrol yataklarına sahip. Hizmet üretim alanlarına baktığımızda hizmet nedir? Bankacılık, sigortacılık gibi sektörler. Amerika Birleşik Devletleri, Batı Avrupa, Güney Avrupa, Japonya, yani gelişmiş bölgeler aynı zamanda önemli hizmet üretim alanları. Nüfusu fazla olan yerler aynı zamanda önemli pazar alanlarıdır. Tabii tüketim olacak, sermaye olacak aynı zamanda. Peki bir bölgenin pazar alanı olabilmesi için sevgili arkadaşlar nüfusunun fazla olması gerekiyor. Ulaşım olanaklarının gelişmiş olması gerekiyor. Halkın alım gücünün yüksek olması gerekiyor. Bu nedenle dünyanın önemli pazar alanları daha çok nüfusun fazla ve alım gücünün yüksek olduğu işte Avrupa, Kuzey Amerika, Güney ve Güneydoğu Asya ülkeleridir. Peki sevgili arkadaşlar, <clears throat> Ham madde kaynaklarının farklı dağılması, nüfusun dünya genelinde farklı dağılması, sanayi devriminden sonra ticaretin gelişmesi arkadaşlar. Bunlar küresel ticareti önemli ölçüde şekillendirmiş ve etkilemişlerdir. Ülkelerde daha çok ticaret yapmak için Avrupa Birliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, OECD gibi birçok ortaklıklar kurulmuştur. Ülkemize baktığımızda ülkemiz Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü'ne üye, OECD'ye üye. OECD Ekonomik ve İşbirliği Kalkınma Örgütü'dür. Mesela ABD, Kanada, Meksika arasında imzalanmış bir serbest ticaret anlaşması var. NAFTA diye bir örgüt. Bunlar ülkeler arasındaki ticareti geliştirmeye yönelik oluşumlardır. Peki dünyadaki ticaret ağına baktığımızda sevgili arkadaşlar, Amerika ile Avrupa arasında yoğun bir ticaret söz konusu. Çizginin kalınlığı ticaretin yoğunluğunu gösteriyor. Asya ile Avrupa arasında yoğun bir ticaret var. Aynı zamanda Japonya ile Amerika arasında yoğun bir ticaret var. İki gelişmiş arasında ticaret yoğundur. Bir gelişmişle bir gelişmiş arasında ticaret biraz daha düşer. Fakat iki az gelişmiş arasında ticaretin çok fazla olması beklenmez. Peki şimdi sorularımıza geçtik. Haritada bulunduğu yer gösterilen petrol ve doğalgaz açısından zengin ancak doğal kaynaklarını verimli olarak kullanmadığı için az gelişmiş olan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, haritamızda verilen yer Nijerya'dır. Nijerya petrol bakımından oldukça zengin bir ülkedir. Fakat sermayenin yetersizliği, teknolojinin yetersizliği burada kaynağın verimli kullanılmasını engellemiştir. Evet, buna göre kağıt ve kereste üretmek isteyen bir şirketin aşağıdaki bölgelerin hangisine yatırım yapması durumunda daha çok kar elde etmesi beklenir? Ticaretin üç temel unsurlarından biri ham maddenin bolluğudur. Sevgili arkadaşlar, eğer kereste ve kağıt fabrikası kurup aynı zamanda ham maddeden faydalanmak istiyorsa demek ki ham maddesi bol olan bir yere kurmalı ki maliyetler düşsün ve kar marjı yükselsin. Evet, burada Kuzey Afrika çöl sahasıdır sevgili arkadaşlar. Orta Asya kurak bir bölge. Güney Afrika'nın önemli bir kısmı kurak sevgili arkadaşlar. Avustralya'nın özellikle orta ve batısı kurak. Amazon havzası orman bakımından zengin bir alandır. Kar marjının yüksek olması beklenir. Bir sonraki sorumuz, günümüzde birçok gelişmiş ülke büyük yatırımlarını geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkelerde yapmaktadır. Bu durumun etkilerinden hangileriyle ilgili olduğu söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, bu durumun temelinde iş gücünün ucuz olması önemli bir etkendir. İklimlerle ilgili bir durum değildir sevgili arkadaşlar. Yani burada gelişmekte olan ülkelerin daha çok tercih edilmesindeki temel etmen ucuz iş gücü potansiyelidir. Cevabımız A'dır.
Evet, <clears throat> buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde petrole dayalı sanayi kollarının gelişmesi yukarıda verilen durumla ilişkilendirilir? Bir ürünün ham maddesinin bulunmaması o ürünün üretiminin yapılmaması anlamına gelmez. Sanayi ve teknoloji geliştiği bölgelerde o ürüne dayalı sanayi dallarda gelişme gösterebilir. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde petrole dayalı sanayi kollarının gelişmesi yukarıda verilen durumla ilişkilendirilebilir? Yani burada söylenmek istenen durum şudur sevgili arkadaşlar. Petrol kaynakları yetersiz ancak petrole dayalı sanayi kolları gelişmiş. Örnek ülkeyi arıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada Orta Doğu, Venezuela petrol zengini ülkelerdir. Orta Afrika'da petrol var arkadaşlar. Burada Batı Avrupa. Batı Avrupa petrol zengini bir bölge değil ancak petrole dayalı sanayi kolları gelişmiştir. Buna örneğimiz Batı Avrupa'dır. Evet, 5. sorumuz. Neolitik dönemde başlayan ticaret faaliyetleri giderek artmış ve günümüzde ticaret yapan küresel şirketler ortaya çıkmıştır. Tarihsel süreçte ticareti geliştiren en önemli etken sevgili arkadaşlar, ticaretin başlaması tarıma dayalı. Fakat ticaretin gelişmesi sanayi devrimi ile hız kazandı. Sanayi devrimi bildiğimiz üzere Batı Avrupa'da gerçekleşti. Buharlı makinenin icadıyla ve bu da ulaşımı geliştirdi, iletişimi geliştirdi ve buna bağlı olarak ticaret hızlandı. Cevabımız C olacak. Bir sonraki sorumuz, yoğun nüfusa sahip olan bölgeler dünyanın önemli tüketim merkezleri arasında yer alır. Buna göre haritada numaralandırılan taralı bölgelerin hangileri önemli tüketim bölgeleri arasında yer almaktadır? Yani burada anlatılmak istenen olay şu sevgili arkadaşlar, yoğun nüfus varsa tüketim fazladır. Hangisi bunlar örnektir? Evet, bir numaralı bölge Güneydoğu Asya. Güneydoğu Asya bölgesinde nüfuslanma fazla. Bu nedenle tüketimin fazla olması beklenir. 3 numaralı bölge ise Batı Avrupa. Batı Avrupa'da nüfuslanma fazla, aynı zamanda alım gücü yüksek. Bu nedenle tüketimin fazla olması beklenir. Yani 1 ve 3 cevabımız B'dir.